Açıklansın yeter. Bir başka şimdi aydınlanması gereken olay. Bir genç şimdi trafik kazası yapıyor, ölümden dönüyor. Ama kazadaki yaralarından <clears throat> dolayı değil ölümden dönmesi. Olay yerine gelen sivil polislerden şiddet görüyor. Ee, hem kendisi hem de yardımına gelen kuzeni sivil polisler ve daha sonra çevik kuvvet ekipleri tarafından darp ediliyor. Görüntüleri izleyeceksiniz, inanılır gibi değil. Günlerce hastane, yoğun bakım, tedavi, ne parça pinçik edilmiş genç adam. Ee, Halk T V'den Elif Beyza Akkaya ve Uğur Koçkaya bu olayın izini sürdü, ihbar gelmişti, izini sürdü. O haberi bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Asfalta çarptılar. O sırada nefesim kesildi zaten. Bizi sonra ailemizin gözü önünde hani bağırta bağırta dövdüler. Sonra bizi bir aracın içine bindirdiler, ekip aracının. Aracın içinde de darp, şiddet gene devam etti.
Yer İstanbul Başakşehir. Tarih on dört Temmuz. Gece saat on iki suları. Şahintepe Mahallesi'nde Şehit Erdem Özçelik Kalekolu önünde bir trafik kazası oldu.
Aracım yokuş aşağı olduğu için biraz da hani normal ortalama hız limitindeydim. Aracımı durduramadım. elli yüz metre gibi bir konumda durdum. Hani anca durabildim.
Başakşehir Şahintepe mahallesinde yaşıyor A S. Mahallenin yakınlarında aracıyla ilerlediği esnada bir kaza yaptı, başka bir araca çarptı. İddiaya göre o esnada aracından indi, hasara bakmak istedi. Kendisine yardımcı olması için de kuzenini çağırdı. Tam da o esnada ikilinin yanına bir araç geldi.
İki kişi indi araçtan. Hani hiçbir şekilde çakar ya da polis oldukları belli değil. Kendilerinin kimliklerini bile göstermediler. Hani arabamıza vurdunuz, kaçtınız dediler.
Halbuki e, kaza yeriyle e, müvekkilin aracının bulunduğu yer arası sadece elli yüz metrelik bir mesafe.
Polisler araçlarına çarpıldığı gerekçesiyle öfkeliydi. Ateşlenen silahlar, yardım çığlıkları ve kaos, şiddet, küfür ve tehditler dakikalarca sürdü.
O sırada zaten çevik kuvvet ekibi, hani üç dört tane ekip zırhlı araçlarla intikal ettiler oraya. Saniyeler içerisinde oldu zaten olay.
Hani birçok polis beni ters kelepçe yaptılar.
Yeğenimize başladı dövmeye. Hemen küfürler ediyorlar bir taraftan. E, biz temizlik yapmaya geldik. Bu akşam bu beşinci. O, o silah çıktı, sıktığı için iki üç tane araç daha geldi. Bir sürü şey, çevik kuvvetler çıktı içeriden tüfekleriyle bizi binanın içine doğru. Bir taraftan çocuklarımızı darp ediyorlar gözümüzün önünde. Bizi de binaya kadar götürdüler.
Bizi itip kalktılar, e, silah doğrulttular. Zaten havaya ateş attılar dört beş el. Sonra bize doğrulttu, bana doğrulttu. Silah, hani silahı sizi öldüreceğim lan falan dedi böyle. Yengemin ayağının kenarına silah sıkıldı.
Yani siz aslında korunma talep etmek için o an polis çağırmayı düşünüyorsunuz ama zaten karşınızda bir polis var.
Evet. Polis bunu bize yapıyor. Can güvenliğimizden sorumlu polis bunu bize yapıyor.
Aslında çarpılan araç polislere ait de değil. Aynı mahallede oturdukları, üstelik tanıdıkları komşularına aitti. Zaten komşuları şikayetçi de olmadı. Komşular da aile de evlerinden çıkıp olaya müdahale etmek istedi. Her şey onların gözü önünde oldu.
Oğluma karakolun e, kapısında da demiş bunun özellikle resmini çekin, dışarıda görüşeceğim. Ben Sayın Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Gelsin de kendi yetiştirdikleri vatandaşa ne yapıyor baksınlar.
Ne anlayıp ne dinleme hiçbir şey yok. Direkt bunları ters kelepçe yaptılar. Bizi itip kalktılar. E, kemiklerini kırdılar gözümüzün önünde, yere yatırdılar. Kardeşimin kafasını tutup tutup şey yaptılar. Kuzenim bir de arabanın arkasında karanlık bir yerde şey yapıyorlar. Kar- Kuzenimin inleme sesini duydum.
İşin daha da e, üzücü yanı şu, müvekkil şu aşamada e, polise mukavemet etmekle suçlanıyor.
Olay yerine gelen ikili sivil polisti. A S'yi ve kuzeni E Ç'yi kazanın ardından kaçmakla suçladılar ve darp ettiler. Olay yerine gelen çevik kuvvet ekipleri de darbı sürdürdü. Ardından ikiliyi Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne götürdüler.
Yüzü gözü tanınmayacak hale gelmiş, kaburga kemikleri kırılmış, e, akciğerine e, müdahale etmek durumunda kalınmış.
Sürükleyerek hastaneye giriyorum ben. Abi diyorum nefes alamıyorum, kelepçeyi çıkartın.
A S ve E Ç hastanede tedavi altına alındı. Kemikleri kırıktı. Bedenlerinin pek çok yeri hasar görmüştü. Rapor aldılar. Gecenin karanlığı sürüyor. Silahların sıkıldığı o noktada yine polis ekipleri var. Ellerinde fenerler, adım adım didik didik arşınladılar mahalleyi. Boş kovan aradılar.
Oradaki mermileri topladılar yerden. Hani kanıt bırakmamak için mermileri, sıktı mermileri topladı. Kapımızın önüne hiçbir savcılık şeyi yokken polisler geliyor imza almak için ama ne yazıldığı belli değil. Bir de boşluk bırakmışlar. Bir imza istiyorlar.
A S ve ailesi o polislerden şikayetçi oldu. Aile polisler tarafından tehdit edildiğini söylüyor. Can güvenliklerinden endişeliler. Röportajda yüzlerinin kapatılmasını da bu sebeple istediler.
Tehdit ediliyoruz. Hani sizinle dışarıda görüşeceğiz denildi. Tehdit edildi.
Kim dedi bunu?
O e, sivil polisler.
Bakalım Süleyman Soylu beyefendi bu sefer e, bu konuya bir e, cevap verecek mi? Günlerdir ne sorsak kayıp beyefendi.
Kayıp.
Süleyman Soylu yok ortada. E, ama bugün e, cemevine e, Erdoğan'la birlikte e, gidecekmiş.
Evet.
Günün sürprizi dedim ya, Erdoğan ah seçim geldi kapıya tabii dayandı. Kolay mı? Cemevine gidecek ilk defa.
Evet. Tabii ben e, daha önceki yıllarda gitmiş olsa, birkaç kez e, ya da her yıl gitmiş olsa bir e, samimi olduğu konusunda hani bir değerlendirmeyi, tartışmayı dahi açmayız ama e, Sayın Erdoğan benim bilebildiğim ve gördüğüm kadarıyla e, yirmi yılda ilk defa bir cemevine gidiyor Ayşenur Hanım. Yani bir kere e, son derece bir samimiyetsiz bir yaklaşım içerisinde. Tabii o da şunu görüyor, seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde e, oyların e, kendisinden büyük ölçüde kaydığını görüyor. Yani ben ona dönük bir hamle olduğunu değerlendiriyorum. E, ama nafile bir çaba olduğunu da görüyorum. Biz de her gün arazideyiz, e, her yerdeyiz.
Ama şu açıdan e, olumlu. Erdoğan işte e, kaybedeceğini bilirse seçime gitmez. Erdoğan sandık işte getirmez falan filan diyenlere yok. Sandığı getirmek zorunda olduğunu farkında Erdoğan.
Tabii.
Çünkü bu toplumda her şey bir kenara, sandık bir kenara hep söylenir. Dolayısıyla Erdoğan'ın oy arayışı e, sandığı paşa paşa getireceğini ve sonucuna paşa paşa katlanacağını gösteriyor bize bence. Bu da olumlu bir şey yani neticede.
Şüphesiz e, öyle de olacaktır. Türkiye'nin demokrasi güçleri e, büyük bir olgunlukla bu seçimlerde yeni bir iktidarı ve Cumhurbaşkanı çıkartacaktır. E, herkesin bu duygularla adaletin tecelli edeceği günleri e, göreceğini ifade ediyor.
Evet.
Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum size. Efendim yarın birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.